Keloğlan ile Devler Ülkesi. Bir varmış bir yok. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir köyde fakir ama akıllı mı akıllı bir delikanlı yaşarmış. Adı Keloğlan'mış. Bir gün Keloğlan ormanda yürürken aniden bir kuyunun içine düşmüş. Düşe düşe kendini bambaşka bir yerde bulmuş. Devler ülkesinde. Koca koca devler, gökyüzüne uzanan binalar, taş gibi ekmekler, koca kazanlarda yemekler. Amanın, burası neresi böyle? Benim köyde bu kadar büyük adam yoktu derken koca bir dev karşısına çıkmış. Sen de kimsin küçücük şey? Bizim ülkemize izinsiz nasıl girersin? Ben Keloğlan, yanlışlıkla düştüm ama merak etme. Size zarar vermem. Hatta isterseniz size aklımı veririm. Koskoca devler senin aklını ne yapsın? O zaman gel bakalım, sana üç sınav. Birinci sınav. Devler Keloğlan'a koca bir çuval taş vermişler. Bunu kaldırabilirsen köyüne dönersin demişler. Keloğlan düşünmüş, sonra gülümsemiş. Benim gücüm yetmez ama aklım yeter demiş. Çuvalı açıp içinden taşları tek tek çıkararak kolayca taşımış. İkinci sınav. Devler koca bir tabak kaynar çorba getirmiş. Bunu iç bakalım. Keloğlan kaşığı alıp tabağın kenarını delmiş. Çorba biraz soğusun, sonra içerim demiş. Devler şaşırıp kalmış. Üçüncü sınav. Devler Keloğlan'a demiş. Eğer bizi güldürürsen hazinemizi sana vereceğiz. Keloğlan başlamış taklalar atmaya, komik şarkılar söylemeye, devlerin kulaklarını çekip dans etmeye. Devler kahkahadan yerlere yatmış. Sonunda devler, sen küçücüksün ama aklın kocaman, hazinemizi hak ettin demiş. Keloğlan altınları alıp köyüne dönmüş. Annesiyle mutlu mesut yaşamış. Ve masal burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kanalımıza abone olup bildirimleri açana. Bir sonraki masalımızda görüşmek dileğiyle.